Susmayanlara Susamak. İsmet Macit. Emile Zola, Dreyfus davasında dönemin Fransa Cumhurbaşkanı Félix Faure'a hitaben 13 Ocak 1898'de Suçluyorum başlığıyla bir yazı yayımlar. Dünya hukuk ve edebiyat tarihinde önemli bir yere sahip olan bu yazının neşrinden sonra eşine yazdığı mektup günümüz insanının susadığı, güce esir olmayan cesaretin güzel bir örneğidir. Bu problem çoktandır beynimi, yüreğimi kurcalayıp duruyordu, uyuyamıyordum. Bana ne deyip susmayı alçaklık buluyordum. Bundan böyle başıma gelebilecek şeyler hiç umurumda değil. Yeterince güçlüyüm ve bu haksızlığa meydan okuyorum. Zola kararını vermiştir, susmayacaktır. Siyasallaşan hukuku, orduyu ve medyayı arkasına alıp aşırı milliyetçi söylemlerle halkı uyutan idarecilere ve ırkçılara karşı bir mücadeleye girişecektir.